Charlton Athletic'le Championship'e çıktık arkadaşlar. Championship'te de şu an ilk yedide zaten elliden elli beşe kadar puanı var. elliden elli beşe kadar puanı var. İlk yedi şu an yani Premier Lig'e çıkabilir. Biz e, Town'dan yok One'dan, İngiltere One Ligi'nden birinci ligden Championship'e çıktı Charlton Athletic'le. Charlton Athletic'le şu an lideriz. Charlton Athletic'le daha önce yaptığımız transferlere bakacağız şimdi. Bunlar transfer geçmişimiz. Bu sene neler yaptık? Stoperimiz vardı. Stoperi Dundee United'a verdik. Transfer dönemine gidecek. Bu adamı bizim scout ekibi buldu. Hodges diye. Bunu aldım mesela. Yaş on sekiz. El Gumazi diye oyuncumuz vardı. Birinci ligdeyken oynadı. Bunu kulübe verdik. Ondan sonra onu verdikten sonra Black Tyler diye kanat oyuncum vardı. Kanat oyuncumu verdim. Sol beke bir adam lazım. Sol bek yok çünkü takımda. Sol beke bunu aldım. Early. Sonra gitti benim scout ekibimden bir tane daha adam geldi. on dokuz yaşında bir oyuncu daha buldu. Stoper. Şimdi on sekiz on dokuz yaşında. Şurada bak on sekiz. Bir de on dokuz iki tane stoperim var. Scout buldum bunları. Bunları aldım. Oynatıyorum şu an. Ondan sonra az benim param vardı o zamanlar. Montero'yu almıştım Beşiktaş'tan. Gittim Montero'yu verdim. Üstüne de iki milyon euro verdim. Leeds United'a. Gel artı aldım yirmi yaşında. Abi müthiş bir forvet ya. İç gücünü göstereceğim size. Ondan sonra gittim Nöterland'dan bir tane İsveç, Norveçli bir oyuncu aldım. on sekiz yaşında. Bakın Harrison diye bir tane forvetim vardı benim alt ligdeyken. Gittim onu verdim, bunu aldım. Bu adam da genç daha, on sekiz çocuk. Potansiyeli var, ismini okuyamıyorum şimdi. Ondan sonra benim bir tane Charlton'da kalecim vardı. Geldiler bir kulüp istedi, üç yüz bin lira verdim gitti. Sonra yine sol bekim vardı, yaşlandı. Bunlar hep alt ligde oynar, alt ligde oynadığım oyuncular. Bu da yaşlanınca Suare'yi de verdim yedi yüz on bin euro. otuz iki yaşında adamı iyi paraya sattık. Sonra Florin Coman. Bu da Fransızların değil de Romanların Coman'ı. Bu adamı da şuradan göstereyim. Ee, nerede? Şöyle anlatacağım. Şu Enkite diye oyuncu vardı. Serbestte. Arsenal'da oynuyor. Sözleşme yenilememiş. Hemen bunu kaptım. Bonservisi dokuz buçuk milyon euro değerinde. on milyon euro değerinde. Kapar kapmaz gittim. Hemen Coman'a dedim ki alın şeye. Kulübe, Baze, Kulüj mü neydi? Tam unuttum işte. Star Bükreş mi ne? Alın dedim size Enkite'yi veriyorum. Üstüne de para veremiyorum. Direkt takas yaptık. Bak hiç sıfır liraya Coman'a getirdim. Param vardı. iki altı, iki milyon altı yüz milyon Palmer'ı aldım. Adam yedi ay sakatlandı şu an. Gerçek yüzü de var. Bunlar hep gerçek yüzü var. Gerçek yüzü var. Gerçek yüzü var. Econor'ı vardı. Barton Albion'dan aldım ön libero'ya. Bunu da aldım. bir milyon euro vermişim bakın.
Alex Poykal var. yirmi iki yaşında aldım. Paxton Poykal. Amerika Ligi'nden aldım bunu, M L S'ten. Gerçek yüzü var. Ondan sonra arkadaş gördüğünüz bunların çoğunun gerçek yüzleri var arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Kadrom şurası. Bak Geralt'ı aldığımda yaş on dokuzdu. Şu an yirmi yaşında. Bak yirmi yaşında. Bakın nasıl geliştirdi kendini. Açın bakın Sofifa'dan. Sofifa'da böyle güçleri yok. Bak yetmiş yediye çıkmış. Sprint hızı dengeli, güçlü, dayanıklı, çevik. Adam tam bir forvet. Top kontrolü çok üstün seviyede. Bir Lyon maçı var el dağıttı Lyon'u. Bu yaşında yirmi yaşında bir adam yani düşün arkadaşlar. Ronan Curtis var mesela. Ronan Curtis alt ligde Portsmouth'tan aldım Ronan Curtis'i. Adam da abi ayaklarının hepsini kullanan bir adam ya. Müthiş bir adam. Ayaklarının hepsini kullanan bir adam ya. Ronan Curtis zaten denge, dayanıklık yani bunları görün. Kariyer yapmak isteyen bu adamları alsın yani. Bak Ronan Curtis var. Bu adamın ucuz adam. Bu adamın kartı altmış dokuzda aldığımda. Bak inan altmış dokuzda aldığımda. Şu adamın kartı aldığımda altmış dokuz mu yetmiş mi neydi bak bu Geralt'ın. Zaten on dokuz yaşında almıştım. Bak Curtis. Aynı bak şu ee, e, şimdiki chartını bilenler bilir. Alex Morgan mesela bak. Bu Alex Morgan adam şu an kaçtı? yirmi iki yaşında. Ben bunu yirmi yaştan böyle oynatıyorum. Bunun kartı yanılmıyorsam arkadaşlar altmış sekizdi. altmış sekizden bu yetmiş üçe getirdi kartını bak. Geçen sene böyle full oynatıyorum ben bunu. Şu yeşilliklerin hiçbiri yoktu. Bak bu yeşil ya. Mesela şu yeşiller var ya bak. Yeşil yetmiş dokuz olmuş bak. Görüş, oyun görüşü, çevik, dayanıklılık seksen beş. Bu adam dayanıklığı seksen beşi bırak. yetmiş bir mi yetmiş iki mi neydi ya? seksen beşe geldi dayanıklı. Bak geliştirdi kendini. Top tekniği de iyi. Yani tam bir merkez orta saha. Dobson. Dobson nasıl gelişti anlamıyorum. Bakın arkadaşlar yaşı da yirmi beş. Bunda bak tank gibi boyu var. Dobson, Morgan, Gilbey. Bunlar Charlton'ın alt ligden beri oynadığım oyuncuları mesela. Araştırın bakın. Bakın Dobson'a nasıl gelişti. Bak çeviklik, dayanıklılık, denge, güç. Tam istediğim bir ön libero tarzı. Dobson vazgeçilmezim. Çok iyi ön libero arkadaşlar. Kim ne derse desin. Dobson'dan vazgeçilmez. Gilbey, Alex Gilbey. Bu adamdan vazgeçemezsiniz. Çünkü bu adam tam bir ileri geri. Her yerde oynayabilir. Merkez orta sahada yarın bak. Güce bak. Boya bak. Tam böyle istediğim tarzda oyuncu. Dallas vardı mesela Leeds United'da. Onun değişik versiyonu. İngiliz versiyonu bu. Baksanıza arkadaşlar şu boya. Şuna bakın. Çevik, dayanıklı, güçlü, dengeli. Her şey var adamda. Tam bir tank. Bunları bu adamlarla Alex Gilbey, Dobson, Morgan bu üçüyle alt ligden böyle oynuyorum şu üçüyle, üçlüyle. Gelelim Tayman. Stoke City'den aldım ben bunu. Stoke City'den aldığımda kartı yetmişti. Şu an Tayman'ın güç yeri böyle arkadaşlar. Bu da uzun boylu bir, şöyle göstereyim ben size. Boyu da iyi. Bak boyunun seviyesine bak. bir seksen boyunda. Tam istediğim tarzda kanat. Bu adam kendini geliştirdi arkadaşlar.
Soji. Japonya Ligi'nden aldım bunu. Kimse tanımaz arkadaşlar. Bakın ne diyor? Sakatla yatkın hiç sakatlamadı Allah'a şükür. Soji. Adam tam bir defans. Piyasa fiyatı çok uygun. Bu adamı alın arkadaşlar. Bu adam ben aldığımda yirmi dokuz mu neydi? Aynen yirmi dokuz olması lazım. Aldığımda yetmişti kartı. yetmiş birdi pardon. yetmiş yetmiş bir mi neydi? Bu kadar gelişebildi. Bir puan gelişti. Ama şuna baksanıza. Tam top kesme, güç, dayanıklılık, zıplama her şey tam bir stoperde olacağı gibi arkadaşlar. Gelelim Ç- Charlton'ın efsane stoperi. Inis. Bu adam yirmi yedi yaşında, kendi gerçek yüzü de var. Bak savunma dörtlüsünün komple gerçek yüzü var arkadaşlar. Ondan sonra Inis'in kendini bu kadar geliştirebiliyor. Yani fazla gücü yok ama vazgeçemiyorum ben bu adamı. Ne varsa sert kafasına mı bak McCarthy. Bu adamı da Wycombe'den aldım arkadaşlar. Bakın boya bakın bir seksen altı. Şimdi bakın değerlerine, çok güzel. Tam bir kanat oyuncusu. McCarthy. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyuncuları araştırın alın. Ben araştırdım aldım. Bunlar alt ligden aldığım oyuncular. Gazzaniga. Bu takıma ilk geldiğimde ilk transferim, kulübün parasını buna verdim. O zaman Gazzaniga'nın değeri dört buçuk beş milyon euro. Yaş yirmi sekiz mi yirmi dokuz. Bakın göstereyim, Arjantinli. Yedek mi ne de aldığım takımda. Ben bunu aldım. Takımı şu an kaptanlığını her şeyi o. Her şeyi. Adam seksen seviyesine doğru dayandı. Yaş otuz. iki sene daha sözleşme yeniledim ben bunu Gazzaniga'yla. Bırakmam. Gazzaniga'm benim kaptanım zaten. Leko. Alt ligden beri var arkadaşlar bu Leko. Bunun, bunun değerleri çok iyi. Ben bunun bonservisini aldım. Bu adam kiralıktı. bir milyon iki milyon euro bonservisini o zaman bir oyuncuyu vermiştim. Almıştım. Geçen sene alt ligdeyken. Vazgeçemezsiniz arkadaşlar. Daha yaşı genç. bir seksen iki İngiliz. Gerçek yüzü var. Şimdi arkadaşlar Paxtel Poykal. Arjantin, Amerika Ligi'nden aldım. Bu da Amerikan. Yaş yirmi iki iken aldım. Şu değerlere baksanıza. Tam bir orta saha değeri. Merkez ofansif orta saha değeri. Her şeyden var. Çevik, dayanıklı, dengeli. Bu adam alınmaz mı sattım? Connor. Bunu da alt ligdeyken oynarken çok beğenmiştim. Bir takım vardı Bird Albion diye. Bird Albion'dan aldım ben bunu. Gerçek yüzü de var arkadaşlar. Benim işimi görüyor. Yedek ön libero. Gerçek iş, işimi görüyor. Tam bir seksen boyunda. Şu çocuk genç. on sekiz yaşında. Sean Hardrup diye. Northernland'dan aldım. Genç bir çocuk. Gelişir. Şunların ikisi scout. Bakın arkadaşlar göstereyim. Scout'un bulduğu stoperlere bakın. Bu kaç yaşında? Bu sene al. on dokuz. Ücretsiz aldım bunları. on sekiz. Bakın gücüne. Top kesme, dayanıklılık, hot, Hodges görüyor musun? Güç. Şuna bakın. R'ye. Scout'un bulduğu iki tane stoper bunlar. Bu iki stoperimi Scout buldu. Bir kuruş para vermedim bu ikisine. Bir kuruş.
Early mesela. Kanada aldığım Early mesela. Sol bek. Yedek sol bekim çok iyi. Allah şükür çok iyi bir oyuncu. Senin yedeğin fazla yok arkadaşlar. Bu kadar. Şu Elring gidecek. Sattık. Palmer almıştım siteden. Tam gelişiyordu çocuk. seksen üç sprinte geçti. Hızlanma. Bakın. Tam dengesi yetmiş yediye geldi. Adam yedi ay sakatlan. Dizi döndü sahada ya. Adam çocuğun dizi döndü. Dizi döndü arkadaşlar. Gösterdiğim gibi şu an takımın en olmazsa olmazı Gelhardt, Morgan, Dobson, Gilbey bir de Gazzaniga. Bu dörtlü olacak arkadaşlar. Olmazsa olmazım yani. Transferde de şöyle göstereyim ben arkadaşlar size. Transferlerimde de göstereceğim şimdi. Transferde Doy var. Tamu Doy niye? Adam sakatlandı şu an. yedi ay yok. Palmer bende yedi ay yok. Ben bunu bunu mu alsam şu Carbeneo diye oyuncu buldum. Oyuncunun resmi yok ama ger- oyunda gerçek yüzü var. Carbeneo arkadaşlar. Bu adam şu an burada gelişir diyor ama bilmiyorum, yaşı daha yirmi. Bakalım gelişir mi acaba? Kanadalı bu adam. Sol kanat, sağ kanatta oynayabiliyor. Kendini geliştiriyor ama inşallah gelişir diye düşünüyorum arkadaşlar. Değeri ne kadarmış? Şu an değerini ha, serbest kalması üç sekiz yüz. Bak gerçek yüzü var arkadaşlar oyunda. Bu Vagnoman'ı ben gittim Tayman'la Stoke City'den takas yapmıştım. Vagnoman burada hala duruyor. Emre Mor dersen Emre Mor'u serbest kalma bedeli bakın alamadık. Joao Pedro bakın gerçek yüzü var. Alan Bromley. Bu Alan Bromley tam bir ön libero ama bunu alacak paramız şu an mevcut değil arkadaşlar. üç yedi yüz kasada para yok. Robinson. Callum Robinson. Karlan Grant. Bu da West Bromwich Albion'da oynuyor. Karlan Grant. Tam bir tanktır kendi. Tank bu. Tabi bunları gösteriyorum ki belki kariyer oynayan varsa buradan görsün alsın arkadaşlar. Bak Ryan Brewster yirmi iki yaşında. Bunlar uygun oyuncular. Arkadaşlar gösterdiğim oyuncular uygun. Bakın benim listeme bakın. Omer Solet. Bu adam pirana gibi stoper ama alamıyorum. Niye? Param yok. Bakın altı milyon lira değere gelmiş. Bu adamı kimse tanımaz. Genti Miura. Mesela ben Japonya'dan aldım ya Senjo'yu. Bakın değerlerine. Güçlü, dayanıklı, zıplamalı top kesme. Tam stoperin olmazsa olmazı üç dört şey adamda var. Boyu da iyi ha bakın. bir seksen üç. Para desene bakın ucuz ama ben tabi Senjo'yu aldım arkadaşlar. Fabio Silva var. Jordan Morris var. Bilme, mesela bakın bu var. Kijan Hauer sağ bek. Gerçek yüzleri var. Benim oyuncuların çoğu bak. Parrott, Taylor Parrott. Forvet görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun da gerçek yüzü var. Hepsinin gerçek yüzü vardır ben. Delap. Liam Delap. Bakın. Gerçek yüzleri hep sahiptir. Bakın. Bu da City'den on dokuz yaşında. Bak listemde bakın. Bunlar benim gizli listem. Akola. Çaydar Akola. Gerçek yüzü vardır oyunda. Görüyor musunuz bak? Tam bir canavar. Pirana yarar. Adil Avuçiçi. Bu benim efsanem. Ya geçen seneden FIFA yirmi birden beri bulduğum oyunculardan biri Adil Avuçiçi. Kimse bilmez bunu ama Adil Avuçiçi şu an kendini yetmiş yedi yapmış.
Adil Avuççı'yı kaçırmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman al kaçırmayın. Listemde Galatasaray'dan da Barış Alper Yılmaz var. Sırf şurası için denge, çevik, split hızlanma, dayanıklı güç, tam böyle yıkılmaz bir kanat oyuncusu. Kaylarını da koymuştum Beşiktaş'tan. O zamanlar forvet ihtiyacım vardı ama çıkarmadım. Belki burada bakıyorum, kontrol ediyorum belki bedavaya düşerler diye. Yannis Hacı. Bakın arkadaşlar değerlerine Hellas Verona'da şu an. Patterson. Callum Patterson yetmiş. Bakın ben tank gibi forvet istiyorum dersen kule alın bu adamı. Bakın uygun. Bakın değerine. Kule gibi. Sheffield Wednesday'de oynuyor. Milis Robinson stoper. M L S'te oynuyor arkadaşlar. Bu adamı kapın. Tank. Değeri de, bakın değerine dört milyon euro. Böyle adam bulamazsınız. Bunlar hep gerçek yüzleri de var. Bu adamı ben bulmuştum. Sergio Santos. Bu adamı M L S'ten gitti şey aldı. West Ham United. O zaman tabi değeri yine değeri de iki dört yüz. O kadar pahalı bir oyuncu değil arkadaşlar. Alınabilir. yirmi sekiz yaşında gerçek yüzü var. Şunu kimse tanımaz. Jeremy Ebobisse. Kimse tanımaz. Hayatta M L S'te oynuyor. Bu adam bakın şu değerlere bir bakın Allah aşkına. Hızlanma, split, çeviklik, denge, zıplama, dayanıklılık, güç, reaksiyon, taş. Hepsinden var. Böyle bir forveti kaçırmayın. Değerine bakın. üç dokuz yüz. M L S'te oynuyor. Kaçırmayın. Alın size bir gerçek yüzü olan da sol bek. Love, Kemar Levren. Şu dengelere baksanıza. Dayanıklı güç. Tam bir sol bek. Kaçırmayın yani bunları. Bir sol bek, sağ bek daha size arkadaşlar. İşte bir sağ bek daha. Baksanıza. Değerine bakın. iki altı yüz değeri var. Kaçmaz. Acosta. Ön libero. Davison. Shane Davis. Shane Davis. Bakın arkadaşlar. Bak uygun bunlar ha. Bak göstereyim piyasa fiyatlarını bakın. Adamlar demeyin yani bak. Gösterdiğim oyuncular beş milyon euro bile değil. Geldik Kanuse. Russell Kanuse. Merkez ofansif, merkez ofansif orta sahada oynuyor. Sağ orta sahada merkez defansta oynuyor. Bak taş. Tam bir Biglia var ya. Karagümrük'te aynı sorun Biglia'sı, Biglia gibi. Benim en sevdiğim oyunculardan biri Paul Arriola. Şu an bu M L S'te oynuyordu. Köln almış. Bakın değerlerine. Tam bir teknik abidesi. Şurada oyuncuların çoğunun yüzde seksen, yüzde doksanının, yüzde seksen, yüzde doksan hepsinin gerçek yüzü var. Rodolfo Pizarro. yirmi sekiz yaşında Meksikalı arkadaşlar. Değeri düşük olduğuna bakmayın. Tam bir teknik abidesi. Top yapışıyor yani. Christian Roldan benim arkadaş vardı. Umut. Ona dönerdim. Umut bunu dedi ki o zaman Beşiktaş kariyeri yapacak. Oğlum dedi ön libero lazım. Bende Josep de Souza yok. Christian Roldan'ı tanıyor muyum? Yok tanımıyorum. M L S'ten dedim bir adam buldum. Al. Şuna baksanıza. Bir tane turuncu var mı? Şu değerlere baksanıza. Tank ya. Değerine bakalım arkadaşlar. on bir milyon euroya gelmiş. Şu adamın şuraya baksanıza. Taş, denge, dayanıklık, zıplama hepsi balon. Gel de bu adamı almayın. Hadi bakalım.
Flekken. Bunlar da benim kaleci rotasyonundaki şeyler. Kalecileri bak. Flekken, Radu. Radu Roman kaleci. West Ham'a gitmiş galiba. Flekken hala orada mı? Flekken Freiburg'da hala. <sighs> Philipp König. Bu hala, o hala Red Bull Salzburg'da arkadaşlar. Gerçek yüzleri olan kalecilere bak. Philipp König, Kehler. Bu da Liverpool'da. dört tane kalecim var burada. Şunların üçü geliştirmiş kendini. Bak bak. Kehler oynamıyor. Oynamıyor. altmış dokuzda duruyor hala. Bu da Jesus Pereira. Oyunda o on iki buçuk milyon euroya gelmiş lan. dört milyon euroydu bunun değeri ha. Bakın arkadaşlar değerine alev alıyor, alev. Dediğim gibi oyuncu, dediğim gibi arkadaşlar benim burada gösterdiğim oyuncuların şurada resmi yok. O resmi olmadan baktın. Carbonneau'nun gerçek yüzü var oyunda. Bunu ben almak istiyorum çünkü değeri ufaktır bunun diye bekliyoruz arkadaşlar. Gösterdiğim gibi arkadaşlar kadrom belli. Güç seviyem belli. Bu ne var mı? Oyuncu mu var yine? Oyuncu mu geldi lan? Ne oldu? Bakalım. yirmi iki yaşında Jordan Atak Kadiri. Allah Allah arkadaşlar bu ne? bir seksen iki boyu var diyor. E serbest. bir seksen iki boyu varmış. Acaba bunu kanada koysak oynar mı ya? Çok hızlı bir adama benziyor. Bedava. Şunu transfer listesine koyalım arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Oo, baksana ya. Kadiri. Jordan Atak Kadiri. Ya bunlar benim scout'um buldu arkadaşlar. Kim bu? on sekiz yaşında santrafor. Abi değerleri çok düşük bunun ya. Ama şunun değeri iyi bakın. O şeyi var, zıplaması. Ama düşük yine dengesi. Şu kim? bir seksen beş boyunda serbest diyor. bir milyon euro değeri vardı. Matis Jorgensen. Vallahi şu an orada bir şey çıkmadı. Şuraya bakalım. Güncelleme var diyor. O yaşlı. Victor Nelsson. Abi Nelsson da Galatasaray'da çok iyi ya. Baksana Galatasaray Nelsson'u şey yapıyor. Danimarkalı ama çok iyi stoper arkadaşlar ya. Marcao'dan daha iyi bana göre. Değerlere baksana, artabiliyor diyor değerleri. doksana kadar çıkartabiliyor diyor dayanıklılığını. Anam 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 anam. Bu ne lan? Victor Nelsson. Victor Hugo. Trabzonlu. Ana Dante serbestmiş baksana. Dante'yi alsak mı lan? Dante otuz dokuz yaşına gelmiş.
He? Dante'yi alsak mı stoperi? Gerek yok. Stoperim var ama ya. Arkadaşlar stoperim var. Niye var derseniz şunu stoperlerime bakın. Stoperlerim iyi. Baksanıza stoperlere. Inste bu var. Yedeklerde de Scout'un bulduğu stoperler var. Baksanıza güç, dayanıklılık, top kesmelere bakın. İkisinin de top kesmesi, sprinti, dash. Bak on sekiz yaşında, on dokuz yaşında arkadaşlar. Bakalım yaşlarına. on dokuz yaşında, on sekiz yaşında. Bu nereli? İngiliz. Ray nereli? Arjantin. Bak iki tane taş gibi stoperim var arkadaşlar. Burada da Ins'le şey var. Soji var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bunları ben kaydediyorum. Tayman. Bak bunlar taş gibi şey kanat oyuncularım. Kaçırmayın arkadaşlar. Gelelim şeye. Yaptı bu sene yaptığım şeyleri gösteriyorum. Sonra maçları atarız. Charlton Athletic'le ee, neler yaptık? Bu ligdeki şeyimiz. Community Shield'e bakalım. Community Shield'i lig başlamadan bizi yendi. Chelsea aldı. Emre F A Cup'a bakalım arkadaşlar. F A Cup'ta durumlar nasıl? Oo, Reading çıkmış bana. Evet, ikinci turda ben kimi elemiştim lan? Unuttum çünkü. İkinci turda, ikinci turda oynamamış mıyım maç? Ha, bir iki oynamamışız. E, aynen aynen. Şimdi üçüncü turdan başlıyoruz. Anam anam anam. Baksana bu takımlara la. Oo, Norwich City, Wycombe, Watford, Colchester. Takımlara bakın arkadaşlar. E, burası şey F A Cup. F A Cup fikstürü. Anam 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 anam. Exeter Arsenal, Charlton Athletic, Reading. İyi, yine bize fena gelmemiş arkadaşlar. Karabağ Cup'tan elendik. Öyle biliyorum. Arsenal beni eledi. Şurada nerede? Can alıcı ya arkadaşlar. Şurada baksana. iki bir yenildim ama nasıl yenildim? Çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm şurada. <sighs> Orada elendiğime çok üzüldüydüm. Ve Kombe'yi elemişiz. Baksana penaltılarla kazanmışız orada Karabağ Cup'ı. Şimdi yarı finalde Wolverhampton, Liverpool, Arsenal, Tottenham var. Playoff diyor. Bu ne? Championship Playoff. Daha yok, orası gelmedi arkadaşlar. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Durumlar nasıl? Oha. Gruplar. Paris Saint-Germain. Roma buradan çıkmış. Mönchengladbach'a bak. B grubuna bakalım. Liverpool, Juventus çıkmış. Liverpool'a bak ya. Ajax çıkamamış. U E F A'ya kalmış. Vay anam vay. Bayern Münih, Napoli çıkmış. Fenerbahçe U E F A'ya kalmış lan. Ona Fenerbahçe tabi bu ikinci bu ikinci sezon arkadaşlar. Bu iki bin yirmi iki oynuyorum ben. Fenerbahçe baksana U E F A'ya kalmış. Loko Moskova.
Real Madrid Kulüp Brugge çıkmış. Ro Rangers nasıl grupları var? Inter Villarreal çıkmış. Chelsea çıkamamış. Anasını satayım. Bir puanla Villarreal çıkmış. Barcelona Red Bull Leipzig. Vay vay vay. Lille P A O K. Lille baksana U E F A'ya kalmış. Manchester United Dortmund lan. Trabzonspor da U E F A'ya kalmış. Helal olsun lan Trabzon'a. Vallahi helal olsun ha. Trabzonspor U E F A'ya kalmış. U E F A'ya kalmış. Atletico Madrid City çıkmış. Sporting U E F A'ya kalmış. Ananı satayım. Arkadaşlar U E F A var ya bayağı bir zor galiba. U E F A'ya gidelim. Dur ya. U E F A'ya gitmedim. U E F A Şampiyonluğu'na tekrar bakalım. Ha, Red Bull Leipzig, Atletico Madrid, Juventus, Paris Saint-Germain, Kulüp Brugge, Manchester United, Napoli, Barcelona. Arkadaşlar U E F A Şampiyonlar Ligi'nde bayağı zor eşleşmeler var ya. Bu nasıl bir on altı la? Gelelim şeye, U E F A Avrupa Ligi'ne. Aha, U E F A Avrupa Ligi eşleşmeleri. Beşiktaş, Lille, Antwerp, Trabzon ön eleme turları bunlar. Ha, Fenerbahçe, Feyenoord Şampiyonlar Ligi'nden gelenler. Şimdi Beşiktaş orada değil, Lille'le eşleşmiş. Şeyden gelen üçüncülerle eşleşmiş. Antwerp'te Trabzon'la üçüncülerle eşleşiyor mesela. Fenerbahçe de üçüncü olarak geldi. Feyenoord'la eşleşmiş. En zor da şey çıkmış. Gruplara bakalım burada. U E F A Avrupa Ligi'nde gruplara bakalım arkadaşlar. Beşiktaş ikinci çıkmış. Sociedad. Wolfsburg, Victor Pilsen ikisi. İlk ikiler şey oluyor arkadaşlar. Çıkıyor gruptan. Celtic, Sevilla. Lazio, Feyenoord. Benfica, Antwerp. Ana Galatasaray üçüncü olmuş lan. Konferansa kalmış lan Galatasaray. Abi Galatasaray'ın grubu da çok zormuş ya. Bakalım son maçta ne olmuş? Porto Nef Ali Sami Nef'te bir sıfır yenmiş Galatasaray'ı. Onun için Galatasaray çıkamamış. Charlton Athletic bizim takım. Bakın Charlton Athletic de burada. Bizi U E F A'ya attılar. Ben de anlamadım arkadaşlar. Charlton Athletic. Vallahi baksana. on iki puanı var. Tottenham Hotspur Olimpik Marsilya. Bu nasıl bir grup lan? Vay anasını satayım. Vay arkadaşlar ya. Şuraya bakalım. Ön eleme turlarına bakın ya. Anam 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 anam. Dehşet. Ama üç tane takım var. üç tane Türk takım var. Helal olsun. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Bu ne? Konferans Ligi. Ana Konferans Ligi. Ha, Konferans Ligi'ndeki şey. Karagümrük ikinci olmuş. Karagümrük konferanstaymış. Aynen bu da Konferans Ligi arkadaşlar. Real Betis Genk. Burada. Olympiakos Anderlecht. Orada konferansta Karagümrük ikinci olmuş orada bakın. A Z Alkmaar Gent. Ulan bütün lig şey konfer O Başakşehir konferansta ezmiş geçmiş. O K K Mokaka doldurmuş galiba bütün şeyleri. Biska baksana. Ezmiş geçmiş lan Başakşehir. Bergama, Bergama bu Atalanta'nın grubu. Atalanta'ya bak zorlanmış. Şeye bakın U E F A Avrupa Ligi'nde. Bakın ben yokum arkadaşlar. Çünkü ben lider çıktığım için şey yokum bak. Ben direkt on altıya kaldım. Burada ben lider tamamladığım için burada önelemelerde yokum. Direkt on altıya kaldım arkadaşlar. U E F A'nın bu sitesi çok güzel arkadaşlar. Bayılıyorum ya.
Şimdik gol kralında Gelhardt gördüğünüz gibi yirmi, yirmi golü var arkadaşlar. Oyuncu merkezine bir gidelim. Şimdik dokuz buçuk milyon euro değeri var arkadaşlar. Teğmen nerede? Teğmen bizim Teğmen nerede? Teğmen arkadaşlar. Bunun biz bizim kanat Teğmen nerede? Heh. Şuna bir gelişim vereceğim. Gerçek yüzü de var. Bunun biz fizik gücünü arttırması lazım. Defansta fizik gücü yok ya. Gücünü arttırmaya uğraşıyoruz ama kanat beki beş hafta dengeli diyor. İnşallah gücü artacak Time'ın. Fizik gücünü arttırmaya uğraşıyoruz arkadaşlar. O'Connor, Dobson, Morgan'ım nerede Morgan'ım? Ulan Morgan var ya benim adamım ya. Alex Gilbey, Morgan arkadaşlar. Bunların gerçek yüzü yok ama olsun. Paxton Poykal. Bakın gerçek yüzü var arkadaşlar. Şunu da sözleşmeye yeneceğiz de kulübün kasasında para yok arkadaşlar. Bakın şurada Washington Instant daha bir senesi varmış. Insta'da yenileriz. Time'ın. Bunları da yeneceğiz arkadaşlar. Şimdi ben burada kaydediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kaydedeceğim. Gerekli maçları artık diğer partlarda görürsünüz arkadaşlar. Leko Charlton galibiyetinde hat-trick yaptı. Leko Charlton Atletic takımının dört üç kazandığı maçta müthiş bir hat-trick yaparak Sunlet takımını çaresiz bıraktı. Arkadaşlar öyle bir oynadık o maçta. Anlatamam ya. Öyle bir oynamadı. Charlton Stoke karşısında kazanmayı hedefliyor. Aynen. Vay vay vay. Aha Florin Coman lan. Dehşet Florin Coman ya bizim. Charlton Stoke karşısında kazanmayı hedefliyor. Charlton Atletic taraftarları Stoke karşısında altı birlik skor aldıkları yenilginin acısını unutmuş değil. Bugün takımlarının bu acıyı sevince çevirmesini umuyorlar. Aynen bizi altı bir yenmişlerdi bunlar, hiç unutmuyorum. Yarım düzine gol atmışlardı. Hatırladım hatırladım. Şampiyon, şampiyonluk yolunda Charlton için yeni adım.
Koeman, Morgan, Saoji. Bakın arkadaşlar. Bunlar benim güzel oyuncularım. Şampiyonluk yolunda Charlton için yeni adım. Şampiyonluk yolunda Charlton Athletic takımının sırası, sıradaki rakibi ligin alt sıralarında yer alan Stoke City. Şampiyonluk mücadelesi veren takımın bu maçta üç puanla ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Ama onlar beni altı bir yenmişti. Rahat yenmeleri gereken bu takım karşısında yine de çok dikkatli olmak ve inisiyatifi kendilerini takip eden rakiplere bırakmamalılar. Aynen. Fulham, ya Fulham'dan tut hepsi. Watford, herkes peşimde ya. Öyle böyle öyle böyle şey yok arkadaşlar. Öyle böyle yani herkes var peşimde yani. Yenilmezlik serisini korudu diyor. Aynen. Charlton yenilmezlik serisini korudu. Son dakika haberlere bakalım. Aynen arkadaşlar. Şu an kulüpte herhangi bir sıkıntı yok. Sözleşme uzatmak istemiyor. Aa, Washington neden sözleşme uzatmak istiyor? Yalan haber böyle haftanın yıldız performansları. Gazzaniga hep kalede zaten ya. Arkadaşlar burada kaydediyorum. Kendiniz görüşürüz. İzleyin derim.